Hepinize yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün korku oyunu ile karşınızdayım. Bugün The Ninth Charnel oynuyoruz. Şu anda demoda iki bin yirmi altı yılında çıkacak bir oyun. Görmüş olduğunuz gibi Türk yapımı bir oyun bu arada, onu da belirteyim. Öncelikle sesleri şöyle birazcık kısacağım, ses hacmini. Şöyle uygulayalım. Tamamdır. Grafiklerimiz bu şekilde, kontroller falanlar fistanlar bu şekilde zaten. Bir videoda bitirir miyim bilmiyorum.
I never imagined a night of research would end like this.
Ee, ama hani bir iki videoda bitiririz.
We were driving home after a long day at the lab, my colleagues and I, when chaos broke out. It came out of nowhere. Now, I'm all alone in this ghost town, surrounded by
Evet, e, dediğim gibi daha demoda. Şu anda sesler falanlar gitti. Altyazı devam ediyor. Arkadaki
monsters.
evet çığlık sesleri, oyuna çılgın bir şekilde başlıyoruz ve canlı canlı yakıyorlar. Bir şey geliyor. Çok fazla konuşmayacağım ki hani oyunu daha iyi böyle görün, anlayın, duyun diye. Evet, şu an başımızda bir şey var. Oğlum bu tipler ne ya? Kalktık ayağa. Şimdi hassasiyete bir bakalım şöyle. İyi gibi herhalde ya hassasiyet. Güzel sesler falan. Ve bir mağaraya giriş yaptık. Aha, bu neymiş? Geri bırak baba, bununla bizim işimiz yok. Tab ile envanteri aç diyor. Bu ne? Kilit açma içinmiş bu. Hmm. Tamam. Devam edelim. Yani muhtemelen buna koyacağız bunu.
E tamam, tık yaptım. Doğru öğe kullan diyor lan. Allah Allah. Demek ki bu bizim çantamızdaki değil. O zaman buradaki bir şey mi acaba? Bu başka bir işe yaramıyor. Allah. Yok, bu değil. Niye, başka bir yer mi var? Yok, kapalı. Aha. Bu ne abi? Etkileş. Ne? Lütfen kilidi açmak için anahtarı. He, burada mı kullanacağız bunu? Evet. Şöyle E düğmesine basarak döndürüyoruz. Neresi açıldı? Buradan bir şey mi? Yok. Herhalde içerideki kapıyı açtık diye tahmin ediyorum. Adımlarla gidelim. O ne lan? Ana ne avradına? Eğilelim abi, eğilelim zaten. Allah'ından bulsun ya. Yok. Yine burada işimiz yok. Bununla bir iş var mı? Bu da yok. Ha, elindeymiş bak. Görmedik onu. Gel baba gel, aç burayı hemen. Tıkla. Aç. Ananı avradı. Fener yok mu ya? Koş koş, acelemiz var valla. İki taraf kapalı. Burayı açacağız herhalde. O ne lan? El sandım bu. El zaten herhalde. Ne yok, kertenkele mi? <laughs> Hı hı. Sesler değişiyor. Ha? Bunu vallahi aldık. Tamam. El feneri istedik. El feneri geldi. Şimdi şöyle bir etrafa bir göz atalım. Bir şey varsa alalım. Lan burada ışık var. Allah sizi bildiği gibi. Hı. Eski bir dikiş makinesi var. Burayı da aç. Ya abi bu yerde var işte elektrik. Niye bazı... Kim, isim ne? Harrison. O kim baba, hayırdır ya. O kim? Aldık bunu, güzel. Welcome. E diyelim. Aha, kullanıcı adı istiyor. Eğer YouTube hesabımı yazıyorum. Haberiniz olsun. Buradan gideceğiz herhalde. Bir şey yok değil mi oynayacağımız? Yok. Tamam, in baba buradan. Hah, bu kapı kilitli. Orada bir tane login sistemi var. Biz nereye gidecektik? Buradan mı geldik?
Ama Alzheimer'lık var bende ha. Unuttum. Nereye gideceğimizi unuttum. Yok, buradan gideceğiz, tamam. Burada kapılar var. Bu da kilitli. Bu. Bu da kilitli. Allah Allah. Zaten geldiğimiz yer belli. Tamam, biz buradan gideceğiz. Bu kapı kapıyı mı açtık biz? Evet. Lan oğlum kaybolduk evin içinde ya. Evet. Şimdi birazcık ipucu aldık. Yani almak zorundayız. Çünkü ben baktım bulamadım. Bunları bu şekilde yapıyoruz. Hepsini çift X olacak şekilde, şu şekilde. Evet. Şu şey şu şekilde oluyor. Ananı, bu ne lan? Kanman var etrafta bro. Şunu açalım biz. Evet, böyle bir odaya geldik. Bu ne? Şöyle göstereyim. Bantlanmış biri. Arkada bir şey yazmıyor herhalde. Yazmıyor. Aynı kişi yine. Ve dok ne yazıyor orada? Anlaşılmıyor da. Burada bir şey var. Ha. Modegiç. Evet. Kullanıcı adını bulduk. Modegiç. Kullanıcı adı. Bakalım şöyle. Aynen. O zaman şifre de burada bir yerde mi yazıyor? Açık mıydı acaba? Bilmiyorum. Tamam abi, kullanıcı adı var. Allah. Ananı avradını ya. Aynadan geldi. Oh kalbim. Kalp krizinden gideceğiz herhalde. Böyle bu ne? Zaten önünde şey var, bunu nasıl açacağız ki? Buraya girdik mi? Her yere bakmamız lazım. Çok karma karışık zaten her şey. He, bu, burası geldiğimiz yer. Tamam. Tamam, buraya girdik. Buradan let's go yapacağız o zaman. Bismillah. Bismillah diyelim böyle. Sağ ayakla girdik. Abi burada normal şeyler var. Hayırdır ya. Çizime bak, benim ilkokul çizimlerime benziyor. Allah, kapattım yanlışlıkla. Aynı aynı bu bu. Hello, ben Sara. Merhaba, ben Sara diyor. Saracım. Korkutmazsam mutlu olurum. Başka bir şey yok. Burası relax bir yer. Devam ediyoruz. Ne oldu? Ne? Ne oldu? Anasını satayım. Kim koştu ya? Ben buradan dışarı çıkayım gideyim mi? Yok, bırakmıyor. Bu ne? Bismillah diyelim. Kitli. Güzel. Kitli olmazsa mutlu oluyorum. Evet. Yeni bir serüvene girdik. Kapatalım kapımızı. Sese bak. Sese bak. Allah Allah.
Evet, he. Kim o? Evde yokum, evde yokum anasını. Kimse gelmez. Ama illa kapıyı mı açmam lazım? Bu mu çalıyor? Allah. Devam ediyorum. Sakinim. Gergi şeyi artıyor şu anda. Allah dedim, ne oldu? Bu ne? Lütfen bandı al. Heh. Bunu mu dinleyeceğiz?
Please, take a seat. So, what's your name?
Jacobs.
Hello, Jacobs. Could you tell us a little about your field of research?
Certainly. I'm a genetic engineer. I work for the Epsilon Research Institute. I've contributed to more than ten global research projects as part of a highly knowledgeable and skilled team. We have done extensive research on genetic formulations at the Epsilon Research Lab, which has enabled us to successfully transplant new cell tissues or whole organs from artificially modified animals and plants.
Have you submitted your papers to the board?
I have.
Oyun hareket etmeme izin vermiyor şu anda yani ben beklemiyorum burada.
All right. Well, we do have a copy of your paper, and we've given it thorough scrutiny. We will forward your paper. Our panel will notify you when the next circular begins. For now, allow me to welcome you to our institution, the Charnels.
Charnels'a hoş geldiniz diyor lan. Eyvallah.
Congratulations!
Sağ ol, eyvallah. Burada bir kapı var. Muhtemelen bu şifre olabilir mi? bin dokuz yüz on dört. Muhtemelen o tarz bir şey. Allah kapat. E kitle. O sisteme gireceğiz. Tamam, bin dokuz yüz on dört şifre. Şeyi neydi? Allah, buralar değişmiş mi lan? Böyle miydi burası? Baba kafayı yedirdim bize oyun ya. Burada bir şey yoktu zaten. Şuradan gidelim abi. Kesin karşımıza bir şeyler çıkacak ya. Buralar kilitli. Allah. Allah. Ne kırıldı lan? Tamam, kapıda sorun yok. Buradan bir gidelim abi. Kilitli bu. Burada var mı bir şey? Yok. Buralarda yok. Baba nerede var olay? Ha bu ne?
Heh. Aha, anahtar. Güzel, ne diyor? Anahtar otomatik alınır. Bu mu? E, onu ben ne biliyorum? Dur, şuradaki herhalde kilitli şeyi açacağız. Bu mu? Yok. He, merdivenli kısım. Tamam. Merdivenli kısma doğru o zaman gidiyoruz. <sighs> Abi anahtar. Bismillah, bismillah diyelim. Açtım vallahi. Hı hı. Lan oğlum. E, ka- e, kapatalım mı televizyonu? Çok ürpertici bu ses ya. Burası açılıyor muydu? Evet. Bir şey yok. Şöyle bir gidelim. O login bilgisayarın oldu ha. Şimdi neydi? Mode geç, bir de şifre de bin dokuz yüz on dört müydü? Aha, girdim. Ne açacağım? Klasör. Bu ne abi? Tamam. Tamam. Baba bunlar ne ya? Bu adam manyak. Lan. E ben yani bilgisayardan, pardon oyun dedim yanlışlıkla. Araştırmaya devam herhalde. Bilgisayar bir haltı yaramadı anasını satayım. Buradan geldik. Kapıları açık bırakalım ki anlayalım. Aa, burası mı? Lan burası açıldı. Beyler. Beyler. Ananı avradını ya. Bu ne ya abi ya? Allah, bir karanlığa doğru gidiyoruz. Üf, İki defa korktuk. Herhalde birazdan sağlam korkacağız. O ne lan? Bu ne? Abi. Bu bana mı geliyor? Ya hayır. Bu ne lan? Heykel adam. Şey sahnesi gibi bu, Spider-Man'deki kum adam var ya. E, oyundan bunu, e, bunu mu anladın diyeceksiniz. Ve the Nine Charnel.
Bitti herhalde. Son da olabilirdi son. Ama belki demoya saklamışlar. Ha, bitmemiş ki anasını satayım. Devam ediyoruz oyuna. Tam burada bunu bir şamarlıyor önce. Kırbaçlıyor biraz. Tamam. Evet. Eğer ses yakından geliyorsa oradadır demek. Lan neredesin? Neredesin Pango? Allah'ın şeyi. Nerede bu? Geç saklan. Abi ya, abi ya. Oğlum tipe bak ya. Yukarı mı çıkmam lazım acaba? Ha, herhalde yukarı çıkmam lazım. Yani bunu boşuna katmadılar buraya. Allah bismillah, Allah bismillah. Hadi hadi hadi. Tamam, bu yukarı çıktığında buradan çıkacağız. O oradan geldiğine göre onun oradan, hani onun geldiği yoldan gitmemiz lazım. Klasik. Ne var burada? Bu mu? Allah, ne oldu lan? Yine mi öldüm? Aa, beni aşağı attı. Ölmedim bu sefer, tamam. Geçtik. Ya sen niye aşağıya fırlattın bizi ya? Kalkmaz da bugün. Şimdi ondan kaçmalı, bol bol kovalamacalı bir şey bekliyor bize muhtemelen. Aa, ne oluyor lan? Ananı avradını, bu ne? Kız mı erkek mi lan o? Kız. Herhalde. Yo, er- erkek. Lan keltoş bu. Allah manyağına denk geldik diyecektim ki bitti.
Evet. Demoyu oynadığınız için teşekkürler meşekkürler diyor. Diyor umarım bizi çok yakında diyor korkutturuz falan diyor. Evet arkadaşlar. Vallahi güzel oyundu. Demo olmasına rağmen güzel bir hopladık zıpladık, kalp ritimleri hızlandı. İzlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.